Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da KlasFX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. KlasFX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun. Türkiye
Herkese merhabalar. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Son zamanlardaki küresel piyasalardaki dolar hareketlenmelerinden dolayı genel itibariyle doların diğer varlıklar karşısında endeks yansımalarını, emtia grubundaki gelişmeleri ve bizim tabii ki kur tarafındaki olan gelişmelerle birlikte genel hatlarıyla dolara bakıyor olacağız. Sonrasındaki kripto hareketlenmeleriyle birlikte sorularımıza da değinip programımızın gidişatını böyle tasarlayacağız diyelim. Şimdilik son zamanlardaki tahvil hareketlenmeleri rekor seviyelere ulaştıktan sonra özellikle 5 yıllıklarda, 10 yıllıklarda ve 30 yıllıklarda sadece Amerika tarafında değil, gelişen ülkelerin tahvil 10 yıllıklarında da diğer 30 yıllıklarında da aynı senaryo geçerli. Çok ciddi bir yükseliş söz konusu. Bizi özellikle etkileyen 10 yıllıklara genel hatlarıyla söyleyebiliriz. 1.60 seviyelerine geri çekildikten sonra yeni ay itibariyle ve yeni hafta açılışlarıyla birlikte, bu hafta açılışla birlikte de piyasaların biraz daha nabzının daha ağır attığını, daha düzenlendiğini söyleyebiliriz Amerika tarafından özellikle. Ve bunun yansımaları evet emtia tarafında çok ciddi bir şekilde görüyoruz. Avrupa'daki imalat verileri, PMI'ler olumlu gelmesiyle birlikte endekslere yansıması, özellikle DAX tarafına yansımaları çok ciddi bir şekilde gördüğümüzü söyleyebiliriz. Fakat küresel anlamda doların endeks tarafında da dolar endeksine de baktığımızda ve parite ve sterlin ve diğer varlıklar karşısındaki görüntüsüne de baktığımızda bir miktar değer kazandığını genel hatlarıyla söyleyebiliriz. Özellikle parite tarafına değinmeden önce endeks tarafındaki görüntümüze bakalım. Dünkü Asya tarafındaki pozitif ayrışan görüntümüzün sonrasında bugüne de ikinci işlem gününe de Asya tarafında bir negatif görüntü ve diğer Avrupa tarafında ve Amerika tarafında toparlanmalar görüyoruz. Özellikle S&P tarafında, Nasdaq tarafında bunları gördüğümüzü söyleyebiliriz.
ABD'deki Texas tarafındaki petrolle yansıyan hava koşullarından sonra özellikle otomotiv ve çip sektörüne de yansımıştı. Teknoloji alanlarında bazı hisselerde ve üretim yerlerinde, fabrikalarda olumlu gelişmelerden sonra, toparlanmalardan sonra Nasdaq bir adım daha öne çıktığını söyleyebiliriz. S&P ve Dow Jones tarafında da keza öyle. Biraz toparlanmaları görüyoruz. Bunun diğer hava koşullarının haricinde diğer ana nedenlerinden birini de teşvik paketinde artık Temsilciler Meclisi'nden geçtikten sonra top Senato'da diyebiliriz genel itibariyle. Ve yakın zamanda çoğu demokratların olduğu kadar cumhuriyetçilerin de olumlu ve müspet baktığı bir görüntü var. Senato'dan geçmesi halinde zaten Biden çok hızlı bir şekilde bunu geçirecektir ve bunun yansıması olarak da iyimser bir tablo var. Nasdaq tarafında %3'e varan bir pozitiflikte seyrediyoruz. Amerika öncülüğünde de ABD tarafındaki gelişmelerden sonra Avrupa tarafında da imalat verilerinde İspanya'da, İngiltere tarafında, Almanya tarafında, İtalya tarafında da imalatlarda olumlu gelişmelerle birlikte yansımalarını doğal olarak DAX tarafında da görüyoruz. Genel hatlarıyla dün haricinde, dünden sonraki görüntümüzden sonra pozitif alıcılı ataklarla başladığımızı söyleyebiliriz. Parite tarafına geçelim. Parite tarafında endeks tarafında her ne kadar Avrupa'daki gelişmeler imalat tarafındaki verilerden sonra endekste bir olumlu görüntünün ardından dolar kurunun küresel piyasalarda biraz değer kazanmasından dolayı paritedeki yansımasını şöyle söyleyebiliriz. 100 günlük hareketli ortalamamızın artık altına sarktığımız bir görüntü söz konusu. Bu son 3 günü, son 3 işlem gününden sonra özellikle 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinden çok ciddi bir şekilde salınımlar gerçekleştirdi ve hızlı bir şekilde 1.20 bandına doğru derinleşmelerimizi gördük. Bu derinleşmelerin bir miktar daha devam edip özellikle 1.19'lara doğru tutunduğumuz takdirde hafta kapanışı da önemli oluyor olacak. Bu hafta biliyorsunuz Amerika tarafından TDI verilerini dikkate takip ediyor olmamız lazım. Dün ECB toplantıları da gerçekleşti. Şimdilik küresel piyasalardaki doların bu kazanım hareketinin bir süre daha devam edip parite tarafındaki yansıması daha derinleşmelerin süreceğini söyleyebiliriz. Sterlin tarafına bakalım. Sterlin tarafındaki görüntümüz 1.40'ların üzerine çok ciddi bir şekilde hızlı bir şekilde yükselmiştik. Bunun ana sebebinin zaten İngiltere tarafındaki aşılamaların çok hızlı bir şekilde gittiğini, Boris Johnson'ın net bir tarih vermesinden sonra evet 1.40'ların özellikle son 3-4 senedeki seviyelerin üzerine çıkmıştık. Bu da çok ciddi bir 1.40'ların 42'lerin O banda doğru yaptığımız ataklardan sonra doların tekrar küresel anlamdaki değer kazanımlarıyla birlikte derinleşmelerimizi sürdürüyoruz. Parite tarafında 50 günlük ve 100 günlük ortalamaların altına sarkış gerçekleştirmiştik Euro tarafında. Buradaki görüntümüz biraz daha farklı. Burada da 50 günlüğe biraz daha yaklaşacağımız görüntüler, yani 1.37 bandına doğru çekilmeleri genel hatlarıyla söyleyebiliriz sterlin tarafında. Evet, emtia gruplarına da değineceğim Fatih Bey, Nuray Hanım. Emtia'dan söz etmişken 10 yıllıkların bir genel itibariyle bir görüntüsüne de bakıyor olalım. Biraz ETF'leri de kontrol edeceğiz. 10 yıllıkların görüntüsünde çok ciddi yükselişten sonra az önce de bahsettiğim 1.60 seviyelerine yükseldikten sonra ABD tarafından tabii ki olaya biraz el atıldı. Nabızlar biraz daha düşürüldü. 1.40'ların üzerine tutunduğumuz bir görüntü söz konusu şimdilik. Bir miktar daha geri çekilme gerçekleştiriyoruz. Dün ve geçen gün itibariyle 42'lere doğru bir ataklar sergilemişti. 10 yıllıklar tekrar bir yükseliş söz konusuydu. Şimdilik 40 bandına doğru geri çekilmeler gözlüyoruz. Bunun da doğal olarak tabii ki emtia grubuna, özellikle ons ve gümüş tarafına yansımaları var. ETF'leri de bir kontrol edelim. ETF tarafındaki kademeli düşüşümüz geçen ay itibariyle sürdüğünü zaten söylemiştik. Buradaki ETF görüntülerimizle birlikte ons altındaki hareketleri biraz daha nedenlerini net bir şekilde görüyor olacağız. Evet, 10 yıllıklarda çok ciddi yükseliş, 60'lardan sonra 40'lara düzeltme geldi. ETF'lerdeki kademeli çıkışımız satıcılığı seyirde hala devam ediyor ve bunun doğal olarak yansımasını ons altın tarafında gördük. Gümüşte şimdilik çok büyük bir şekilde sıkıntı yoktu. Fakat gümüşteki sıkıntımız 50 günlük ortalamaların altına sarktığımız bir görüntü oldu açıkçası. Burada dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Onlara da değiniyor olacağız. Ons altının görüntüsünü alalım. Ons altında evet 1750'lerin altına sarkma gerçekleştirdiğimizde daha önceki yayınlarda da belirttiğimiz gibi 1730 bandına 20'lere doğru derinleşmeler göreceğiz diye söylemiştik. Son hareketlerimiz özellikle ETF çıkışlarıyla birlikte her ne kadar 1.40'lara düzenlenen bir tahvil 10 yıllıklarda geri çekilme olsa da ETF'lerdeki çıkışların devam etmesi durumunda 1700'lere doğru geri çekilmeler biraz daha görebileceğimizi söyleyebiliriz. Fakat tepki alımları RSI'da da RSI görüntümüzde de aşırı satım bölgesine geldik. Oralardan tepki alımları da gözlemleyebiliriz. Genel itibariyle dikkat etmekte fayda var. Gidişat şimdilik 1700'lerin altına sarkma gerçekleştirdiğimizde özellikle 1680 bandına doğru derinleşmeler görülebilir. Toparlama halinde de tekrardan 1750'lerin üzerinde tutunduğumuz görüntüyle birlikte hafta itibariyle bu görüntüye ulaşırsak tekrardan 1770-80 bandına doğru genişlemeler görebiliriz. Gümüş tarafındaki görüntümüz biraz daha farklı. Ons altına göre her ne kadar pozitif kalsak da 50 günlük, daha önceki yayınlarda da belirttiğim 50 günlük hareketli ortalama bölgemiz çok önemliydi. Derinleşmeleri görmeye başladık. Genel itibariyle tabii ki tahvillerdeki görüntüler, altın ve gümüş tarafındaki ETF görüntüleri, bunlar çok çok önemli olacak. Fakat son zamanlardaki daha öncesinde de belirttiğimiz söylemlere hala devam ettiğimizi söyleyebiliriz. Kripto tarafında da keza aynı sonuçlar var. Kriptoların emtia grubundan çalmaya devam ettiği bir görüntü söz konusuydu. Bunun da sonuçlarından bir gümüş tarafındaki sonucunu 26 bantlarına doğru sarkmalar, derinleşmeler görmemiz halinde özellikle 100 günlük ortalamamız 25-40, 25-50 bandına doğru bir miktar daha derinleşmeler görülebilir. Fatih Bey ve Nuray Hanım, sizlerin sorunuza da yorumlarla birlikte değinmiş olduk. Kur tarafındaki görüntümüz. Kur tarafında evet çok ciddi bir yükseliş gerçekleştirdik. Son birkaç zamandır Türk lirasının kazandığı kazanımlarını yaklaşık bir haftalık diyelim. Bir haftalık sürede tekrardan geri bıraktığını gördük. 50 ve 200 günlüğün üzerlerine derinleşmeler, daha doğrusu genişlemeler gördükten sonra dün itibariyle gelişen ülke para birimleri arasında biraz pozitif ayrıştığını söyleyebiliriz. Güney Afrika randı veya diğer ruble tarafında veya yuan tarafında. O yüzden bu da bizi doğal olarak 50 günlüğün altına sarkıttı. 7.20 bantlarına doğru hareketler göstermiştik. Bugün tekrar alıcılı bir seyirle başlıyoruz. Genel hatlarıyla çok büyük sıkıntılar olmamakla birlikte yükselişlerimiz olduğunda 7.40'ların üzerine evet tekrardan bir genişleme görebiliriz. Fakat Türk lirasında beklentileri zaten daha öncesi yayınlarda da söylemiştim. 3. 4. çeyrek, 3. 4. ay, 1. çeyreğin sonu veya 2. çeyreğin başlarında tekrardan bir 100 günlük, 100 bazlık bir puan artışı söz konusu. Bu da Türk lirasında bir toparlanma olabileceğini, bir miktar daha geri çekilebileceğini kur tarafında söyleyebiliriz. Geçenki görüntümüzden, dünkü görüntümüzden de anlaşılabileceği gibi volatil hareketleri de gözlemleyebiliriz. Bu konuda hala sıkıntı yok. Ama orta vadeli senaryomuzun özellikle 100 günlük ortalamamızın üzerine atak yapıp o bölgede tutunduğumuz takdirde, yani 7.60 seviyelerinde 7.70-80 arasındaki bölgeye, o banda doğru ataklar görülebilir. Genel hatlarıyla son zamanlardaki petroldeki hareketlenmeler de var. Petrol tarafına da değinelim. Bu hafta biliyorsunuz OPEC toplantısı da olacak. 60'ların üzerine tutunmuştuk. Bir geri çekilme yaşıyoruz. Kar satışları gözlemlendi. 63 bandından 60'lara doğru. Altına da sarktığımız görüntü söz konusuydu. OPEC öncesinde biraz petrol tarafında Kar satışlarıyla birlikte değer kaybettiğini görüyoruz. Daha önce belirttiğim seviyeler 60-65 bandında, evet, hatta 59 bandına da geri çekilmeler görebileceğimizi söylemiştim. Bu bölgelerde genel hatlarıyla zaten hareketlerimizi evet gözlemleyeceğiz. Kar satışları görebiliriz. OPEC toplantısı öncesinde biraz geri çekilme görüyoruz ama tekrardan yukarı yönlü hareketleri bunları alım fırsatı olarak da değerlendirilebilir. 62-63 bandına doğru OPEC toplantısını tabii ki takip ediyor olmak lazım. Biraz daha sakin kalıyor olmak lazım petrol tarafında diyebilirim. Alım fırsatı olarak değerlendirilebilir mi? Evet, bunları değerlendirebilirsiniz. Kripto tarafındaki son zamanlardaki hareketlere gelelim. Kar satışlarından sonra tekrardan ciddi bir şekilde 50 binlere doğru hareketlerimizi gözlemledik. Citigroup'tan yeni gelen açıklamalar var. Bunları biliyoruz zaten. Bu geleceğin para birimi olması konusunda söyleniyor veya spekülatif hareketlerden dolayı bir yıkım da olabileceği söyleniyor. Tabii ki hani böyle ihtiyatlı söylemler gelmesi çok çok normal. Böyle kurumlardan, dünyadaki adını duyurmuş böyle kurumlardan veya bankalardan, merkez bankalarından gelmesi çok çok normal. Ben şahsen hani dijital anlamda bir devrim olacağını düşünüyorum. Bu son zamanlardaki hareketlenmeler evet çok 2021'in ilk çeyreği veya ikinci çeyreği için 45-50 bin bandını söylüyorduk. Tesla'nın işin içine girmesiyle veya Musk'ın öncülüğünde alt coinlerde de yaşanan ralliler söz konusuydu tabii ki. Hızlı bir şekilde yükselme oldu. Daha öncesinde belirtilen 100-145 bin bandındaki hareketler evet görülebilir. Şimdilik büyük ülkedeki Yellen tarafından veya Avrupa tarafından, özellikle ECB tarafından da gelecek açıklamalar önemli olacak. Bu spekülatif hareketlerin düzenlenmesi yönünde söylemler gelince geri çekilmelerimizi sert bir şekilde görüyoruz. Alımlarımızı yaparken de bunlara çok çok dikkat etmeliyiz. Özellikle ABD tarafından Fed Başkanı Powell veya Yellen'ın yapacağı açıklamalar bu konuda çok çok ciddi olabilir. Çok ciddi bir şekilde takip ediyor olmamız lazım bunları. O yüzden o yağmura düşerken <laughs> yağmura yakalanmamak için genel hatlarıyla bu konularda dikkatli olmak lazım. Şimdilik 50 bin bandına doğru yakınlaştık. Fakat geri çekilmeler eğer ki 42'ye doğru, 45'ten sonra kırılırsa 42'ye doğru derinleşme görürsek çok ciddi bir şekilde 35 bin bandına doğru, 33 bin bandına doğru sürüklenebilir. Bu da altcoin'lerde de çok büyük bir değer kaybıyla kriptolarda ayı piyasasına çok ciddi bir şekilde gireceğimiz bir senaryo olabilir. Ama şimdilik nispeten sakin görüntüsüne devam ediyor. Sezai Bey, ons altın yorumlarımızı birkaç dakika öncesine sararsanız orada görürsünüz zaten. Detaylı bir şekilde açıklamaya çalıştım. Dediğim gibi kripto tarafındaki bu hareketlenmelerde yatırımlara özellikle dikkat etmek lazım. Çünkü 3 katı 5 katı olan hareketler, evet, özellikle Türkiye piyasasında dünyada 4. yüz diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Bu erken zengin olma ümitleriyle birlikte evet çok ciddi bir kazanç sağlanabilir. Fakat sonrasında da çok ciddi o kazançlar bırakılıp ana paradan da çok ciddi zararlar edilebilir. Bu konuda ben kendi adıma da şahsen ihtiyatlı davranmayı tercih ediyorum. Genel itibariyle sizlere de aynısını öneriyorum. Ethereum tarafına da bir görüntümüze bakalım. Tabii ki Bitcoin'in geri çekilmesiyle birlikte özellikle buradaki teknik görüntümüz önemli. 50 günlüğün altına sarkmalar gerçekleştirdik. Her ne kadar tekrar bir ataklarla birlikte üstüne sarktığımız bir görüntü de olsa şimdilik 50 günlüğe yakınız. Yani 1500 bantlarında tutunduğumuz takdirde yukarı yönlü hareketler Bitcoin öncülüğünde Bitcoin 50-52'lere ulaşırsa tekrardan 1600'leri kıracağımız bir görüntü olabilir. Fakat şimdilik daha sakin giden bir görüntü var Ethereum tarafında. Genel hatlarıyla konularımıza da değindiğimizi söyleyebiliriz. Ons altın sorusunu az önce belirttiğim gibi yayını biraz daha geri sararsanız görebilirsiniz. Gümüş sorusuna da değindik. Genel hatlarıyla şimdilik başka da bir gelişme yok. Günün geri kalanında sizlere bol kazançlı işlemler dilerim. Sağlıkla kalın.